Merhaba canımlar.
LC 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 Waikiki LC Waikiki Waikiki LC Waikiki.
LC Waikiki kuruluş hikayesini biliyor musun? Merak etmeyin. Ben söyleyeceğim. Lütfen abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
LC Waikiki LC Waikiki.
LC Waikiki ilk olarak Fransız tasarımcı George Amol tarafından 1985'te Fransa'da kurulmuştur. LC Waikiki ne demek? İlk iki harfi Fransızca'da arkadaşlar anlamına gelen
Les copains. Les copains.
kelimelerinin baş harfleri olan LC kısaltmasına. Hawaii Honolulu adasında ünlü Waikiki plajının adını ekleyerek o zaman LC Waikiki ismi çıkmıştır. Waikiki yabancı bir kelime. Yerli halk Hawaii adasında anlamına geliyor. Wai su demek, Kiki belki kim demek. Kim su istiyor? Belki öyle.
Waikiki, Waikiki.
Ama 1988 yılında kurulan Taha Group Paris'te doğan ancak İstanbul'da büyüyen LC Waikiki'ye satın alarak bugünkü seviyesine getirmiştir. Vahap Küçük ailede ilk olaraktan sonra Mustafa Küçük yine bu şirkete sahip olmuştur. Mustafa Küçük Türkiye'nin en zengin 10 kişisinden biridir.
Waikiki, LC Waikiki, LC.
2000 yılında South Blue ve X-Side markaları da şirkete katılmıştır. 2016 LCW Home ev eşyaları, 2018 LCW Sense. LCW Sense markası ile dünyada ilk kez görme engeller için elbise satmayı başladı. Bu nedenle şirket 3 kez dünyaca bilinen Mercury Excellence ödülünü kazanmıştır.
LCW şirketi her yıl hayır kurumlarına kıyafet ve hediyeler başı
LC Waikiki, LC Waikiki, LC.
2020'de 4 kıtada 56 ülkede faaliyet göstermeyi ve 1125 mağaza sayısına ulaşmayı hedeflemişlerdir. Bu da toplam mağazin alanına yaklaşık 2000 metrekareye çalışması anlamına gelmektedir. Şimdi hadi beraber gidelim. Biraz belki alışveriş yapalım. Belki maske unutmuyorum. Ben hazırım.
Waikiki, LC, LC, Waikiki.